Dördüncü çeyrek üretim rakamlarını çıkarttık. Burada yenilenebilir tarafta işte Galata Wind'de yüzde yirmi yedilik bir yükseliş var geçen seneye kıyasla. Tatlıpınar Enerji'de yüzde elli dört, Mogan'da yüzde birlik, bir de Zorlu Enerji'de yüzde dokuzluk bir yükseliş gerçekleşti.
Savaş ortamı olduğunda işte havacılığı negatif etkilediğini, hemen savunma tarafında hemen pozitif etkilediğini görüyoruz. Aslında savunma tarafına da buradan geçmek istiyorum.
Hı hı.
Yani savunma verileri de çok iyi geliyor.
Evet. Hı hı.
Kira çarpanları daha güzel yerlerde.
Bıraktı bile.
Ee, işte değil mi? on dört on beşler hani çok böyle hani aa iyiymiş falan dediğimiz noktalara geldik ki on dört on beş kira çarpanı aslında çok iyi bir kira çarpanı bence.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi dört satış rakamlarına baktığımızda iki bin yirmi üçe göre yüzde yirmi artış görüyoruz. iki bin yirmi dördün Aralık ayında da iki bin yirmi üçün Aralık ayına göre yüzde elliden fazla bir artış var.
Euro short, dolar long şirketlerden bahsetti Yiğithan.
Evet.
Onlar için avantajlı bir dönem olabilir.
Selamlar herkese. Sektörel Görünüm'e hoş geldiniz. Bugün sekiz farklı sektörü konuşacağız ve savunma sektörüne ayrı bir parantez açacağız. Çünkü bize şaşırtan açıkçası veriler var. İsterseniz otomotiv sektörüyle başlayalım. Otomotiv sektöründe iki bin yirmi dört yılında yüzde yirmi beş otuz arası bir daralma bekleniyordu. Ancak yine rekor satışla kapattığımız bir yıl oldu.
Hepimizi herhalde en çok şaşırtan sektör oldu. Sene başında işte şirketlerin yayınladığı yıllık guidance'larda sekiz yüz bin, işte sekiz yüz elli bin bandında bir satış e, bekliyorduk. sekiz dokuz bindi yanlış hatırlamıyorsam Ford Otos'un ilk verdiği rehber. Fakat ciddi anlamda bir iki yüzlük geçtik. Geçen seneyi de, geçen senenin de üstünde bitirdik. Yani birçok etkisi var, birçok sebebi var. İşte ilk majör sebep bu G S R düzenlemelerinin yarattığı talep oldu. İkinci belki sebep, işte belki başka sektörler içinde konuşacağız. Değerli T L ile biraz belki e, insanların araca yönelmesi oldu.
Fiyatların ucuz kaldığını düşünülmesi.
Evet, fiyatların ucuz kaldığını düşünen insanların talebi oldu.
Yıl boyu çok farklı kampanyalar da oldu.
Kampanyalar vardı dediğin gibi. E, ama e, günün sonunda e, ciddi bir otomotiv pazarı yarattık. E, ve bu sene içinde sanki beklentiler biraz daha ılımlı. Geçen sene böyle yüzde yirmi beş otuz üstünde e, kapanınca biraz otomotiv sektörü de sanki e, guidance verirken bir milyon rakamını artık kullanabilir gibi geliyor bana.
Hı hı. Ya bence de temelde aslında iki gelişmenin, işte bu Ö T V muafiyetli satışların ve G S R düzenlemelerin desteklediği güzel bir yıl oldu. iki bin yirmi beş için bence olumlu yönde etkileyebilecek gelişmeler var. Olumsuz yönde etkileyebilecek gelişmeler var. Mesela olumsuzlardan biri bu Ö T V muafiyet limitlerine bir sınırlama getirilmesi. Orada beş yıldı elden çıkarmama süresi on yıla yükseltildi.
Hı hı.
Bir de yüzde kırklık bir yerli araç şartı getirildi. Bu şartı sağlayan da işte Togg, Ford, Hyundai, Renault, Fiat ve Toyota'nın E, çeşitli modelleri var. E, nasıl ki geçen sene bu kadar olumlu etkilediyse, e, pazarı, hatta toplam satışlarda da yüzde yirmili, e, seviyelerde bir payı var. Bu yılda olumsuz anlamda bir etkisi olabilir bu tarafın. Ama onun dışında bir de C S R düzenlemelerinde olduğu gibi tabii ekstra bir kampanya durumu da çok beklenmiyor. Fakat olumlu taraflardan biri, yani bu yıl da yine değerli bir T L olacak. Sonuçta bu fiyatların yine çok artmaması anlamına geliyor. Bu ekstra bir, e, talep yaratabilir. Bir de asıl, e, yılın ikinci yarısından itibaren etkilerini gözlemleyebileceğimiz bir faiz indirimleri, e, olacak.
Kredi büyümesi olacak belki. Taşıt kredisi daha fazla olacak.
Evet. Hem finansman tarafında etkileyebilir tüketici için hem de, e, sonuçta ülkemizde arabanın, yani bir otomotivin yatırım aracı olarak görülme gerçeği var. Yani mevduatlarda, işte para piyasası fonlarında getirilerin düştüğü, e, dönemlerde ya konuta yetemeyecek sermayenin belki buraya biraz akmasına sebep olabilir. Bir de bence yani bu yılda rekor gelecekse ana temalardan biri elektrikli, e, araç konusu olabilir diye düşünüyorum.
Bir de hibrit de çok öne çıktı aslında. Yani hibrit satışlarına baktım ben iki bin yirmi üçte yüzde on bir nokta bir iken iki bin yirmi dörtte yüzde on sekizlerin üzerine çıkmış.
Ciddi, ciddi talep var evet hibrit, hibrit tarafa.
Ya burada abi e, acaba farklı modellerin gelmesi Türkiye'ye, hibrit modellerin gelmesi etkili oldu mu sence? Çünkü elektrikli araç oranını, satış oranını bile aşmış yani e, iki bin yirmi üç oranla.
Kesinlikle etkisi var. Bir de hibrit e, şehir içinde daha çok tercih edilebilen bir otomobil. O yüzden İstanbul'da hala benim çevremde de siz gözlemliyorsunuzdur. Elektrik araç alma konusunda hala bir mesafe var. Evet, bu çok ciddi manada aşılıyor.
Evet, yani giderek daha fazla konuşulur hale geldi bu arada elektrikli araç.
E, hem şarj tarafında. Evet, yani uzun yol yapanlar giderek bunu daha fazla konuşuyor. Ama hala işte şarj e, etme imkanı olmayan ve yani evinde bunu kurması mümkün olmayan insanların hibrit tarafa yöneldiğini gözlemliyoruz. Mesela bizim işte benim oturduğum yerde mesela bunu e, oraya bir şarj e, istasyonu bağlatmam zor yani apartmandan herkesten tek tek izin almam lazım. Ciddi bir bürokrasi var bu işin. E, müstakil evi olan İstanbul'un biraz çeperlerinde oturanlar için bu durum daha kolay. Ama şehir içindeki insanların hala e, elektrikten çok hibrit tarafa yöneldiğini düşünüyorum ben.
Ama aslında borsaya baktığımızda halka açık iki büyük şirketimiz var. İşte Tofaş ve Froto. Performanslara baktığımızda Froto son bir yılda yüzde yirmi bir getiri sunmuş.
Hı hı.
Tofaş'ta yüzde iki üç yanlış görmediysem gördüm. Yani çok yansıması hiç olmadı. Bunun tabii farklı neticeleri, farklı sebepleri var. Yani mesela geçmiş yıllardaki fiyatlama diyebilir miyiz?
Ya tam olarak bence öyle değil. Yani bu büyüyen pastadan e, bizim e, üreticilerimiz nasibini bence alamadılar. Yayına girmeden Fiat'ın işte adetsel verilerini çıkardım. Adetsel anlamda yıldan yıla yüzde kırk üçlük düşüş var mesela. Fiat'tan bahsediyorum. Hani e, bu sektörün yıllardır amiral gemisi. E, yüz yirmi beşten seksen yedi bine gerilemiş bir yılda.
E, işte burada hem ürünlerin eskimesi var, daha önce e, konuşmuştuk. Hem Çin faktörü belki buraya değinmek lazım.
Hı hı.
Ama e, ciddi anlamda yerli üreticilerin başka problemleri var.
Evet. Ee, bir de bence karlılık tarafı da tabii o şirketleri kötü etkiliyor. Çünkü iki bin yirmi üçte olduğu gibi çok, e, istedikleri fiyattan satamıyorlar artık arabaları. Araç bulunabilirliği de arttıkça ve rekabet kızıştıkça, pazara yeni modeller, yeni markalar girdikçe, e, bu sefer karlılıklarda ciddi bir gerileme gördük. E, iki bin yirmi beş için de yani çok düzeleceğini düşünmüyorum ben bu durumun. Yani yine değerli T L karlılıkları baskı altında tutacaktır. Onun dışında elektrikli araçlar diyoruz mesela. O tarafa bizim şirketler ne kadar ayak uydurabiliyor? O da soru işareti. E, şirketlerdeki durum açıkçası bu.
Bir de tabii ihracat tarafı da biraz etkilenince galiba o da olumsuz yönde etkiledi.
Evet, Avrupa tarafı şu anda kötü. O tarafta da evet.
İsterseniz enerjiye geçelim.
Hı hı.
Enerji tarafında işte bültende de paylaşmıştık. Kurak bir dönemden geçiyor olmamız özellikle hidroelektrik santrallerin üretiminde ciddi bir düşüşe neden oldu. Bir yandan yenilenebilir enerji üretimi de düştü aslında ama bazı halka açık şirketlerimizde aslında üretim artmış durumda.
Hı hı.
Onunla başlayalım istersen, sonra diğer konulara.
Ee, tabii dördüncü çeyrek üretim rakamlarını çıkarttık. Ee, burada yenilenebilir tarafta işte Galata Wind'de yüzde yirmi yedilik bir yükseliş var geçen seneye kıyasla. Tatlıpınar Enerji'de yüzde elli dört, Mogan'da yüzde birlik, bir de Zorlu Enerji'de yüzde dokuzluk bir yükseliş gerçekleşti.
Rüzgar herhalde bu dördünün ortak şeyi.
Ee, evet, ağırlıklı olarak rüzgar. Mogan'da jeotermal var. Ee, Zorlu Enerji'de de yine, e, HES'lerde var.
Hı hı.
Ee, Galata Wind'de zaten aynen rüzgar ağırlıklı üretim yapan şirketler.
Hı hı. Ee, ya bu biraz mevsimsellikle alakalı. Ee, Yiğithan rakamları verdi. Yani çeyrek çeyrek farklı enerji şirketlerinin öne çıktığını görebiliyoruz biz. Daha önce de gördük. Mesela içinde olduğumuz çeyrek, yani birinci çeyrek biraz daha mesela H E S'lerin belki e, biraz daha iyi üretim yapabildiği bir çeyrek olabilir. Geçen sene mesela yağmur anlamında çok zengin bir seneydi. Bu sene biraz daha kurak geçiyor. Kar yağması lazım daha çok tabii H E S'ler için.
Evet, kar yağışları önemli. İlk çeyrekteki üretim.
Ee, daha henüz öyle bir kar yağışı görmedik. Mevsimsel etkiler yüzünden dönem dönem kullanamadığımız işte santraller, kullanamadığımız üreticiler oluyor. Biz de burayı işte petrol ve fosil yakıtlardan ikame ediyoruz. Bu aslında zaten enerji güvenliğimiz için olmazsa olmazımız. Ama P T F'lerde çok öyle ciddi bir artış yok. Hatta tam tersi düşüş var.
Düşüş var. Dolar bazlı düşüş var.
Hı hı.
O yüzden şu an için yani öyle enerji piyasasında fiyatlar anlamında bizi korkutan bir şey yok diyeyim yani.
Ben biraz daha yenilenebilir enerji tarafının geçmiş programlarda da konuştuk, daha görece pozitif ayrıştığını düşünüyorum. Çünkü mesela iki bin yirmi üç yılında hatırlarsanız piyasa takas fiyatları dolar bazında çok ciddi yükseliş kaydetmişti. Ve o dönemde YEKDEM santrallerinde de sabit, dolar bazlı sabit bir fiyattan satış yapıldığı için bu fiyatlardaki artıştan yararlanamamışlardı. Hatta iki bin yirmi üç yıl sonunda da çoğu santralin YEKDEM'den çıktığını görmüştük biz. Spot piyasanın daha karlı olduğunu düşündükleri için. E, fakat geçen sene işte tam tersi bir tablo var. Bu sefer, e, piyasa takas fiyatları dolar bazlı çok ciddi düştüğü için Bu yekdemli satış yapan santraller de fiyatları sabit olduğu için bu düşüşten etkilenmemiş oldu.
Etkilenmedi.
Hı hı.
Bir de şimdi yekdemden bağımsız da fiyatlar düşüyorsa, yani gelirlerinizin bundan etkilenmemesi için bunu neyle kompanse etmeniz lazım? Üretim miktarınızı arttırmanız lazım. Tüketimimizin de çok absürt yükselmediğini görüyoruz geçen seneye kıyasla. O yüzden bunu nasıl yapabilirsiniz? Kurulu gücünüzü arttırmanız lazım. Ve bu alandaki yatırımların da çoğunlukla yenilenebilir tarafta şekillendiğini görüyoruz. Bir de ekstra parantez bence rüzgar santralleri için açılabilir. Çünkü mevcut konjonktür onları operasyonel açıdan olduğu kadar finansal taraftan da destekliyor bence. Çünkü türbin maliyetleri çoğunlukla euro bazlı. Mesela Tatlıpınar'da, Galata Wind'de işte kredilerin, kısa vadeli, uzun vadeli kredilerin hep euro bazında olduğunu görüyoruz. Üçüncü çeyrekte de paritede bir yükseliş gerçekleşmişti. Bu şirketler de evet, bu şirketler de o dönemde çok ciddi finansal zarar yazdılar.
Trump öncesi.
Ama dördüncü çeyrekte tam tersi dolar e, euroya karşı değer kazandı.
Hı hı.
Bu şirketlerin karlılıklarına da yansıyacaktır. Ki iki bin yirmi beş için de yani Avrupa Merkez Bankası'nın hani faiz indirim döngüsüne devam etmesini, Fed'in ise yalnızca iki kez faiz indirim gerçekleştirmesini bekliyoruz. Yani düşük bir ihtimal ama belki paritenin birinin altına bile inme durumu sonuçta söz konusu. Bu şirketlerin karlılıklarına maliyetlerin euro, gelirlerin işte yekdemli dolar olduğu ortamda olumlu yansıyacaktır.
Hı hı. Avantaj sağlayacak.
Yani Euro short, dolar long şirketlerden bahsetti Yiğithan.
Evet.
Onlar için avantajlı bir dönem olabilir.
Petrolle devam edelim. Petrol fonları da son aylarda çok konuşuldu. Tabii yatırımcı, fon yatırımcısı özellikle getiriye çok bakıyor ve getiri olan yere hızlı bir şekilde, bir de fonlar da çok kolay olduğu için Tefas'tan hızlı bir şekilde yatırım yapma olanağı sunuyor.
Hemen. Aynen.
Petrol tarafı bizi nasıl etkileyecek?
Petrol hikayesi konuşmamız gereken bir konu. Daha önce de yazmıştım e, X'te. Bizi çok etkiliyor çünkü bizim enflasyonumuzda ciddi bir ağırlığı var. E, son dönemde işte seksen doların üstünü gördük ki hani Eylül'den, e, Ekim'den beri pardon görmüyorduk seksen dolarları. Seneye başlarken de özellikle işte Uluslararası Enerji Ajansı'ndan e, alıyoruz projeksiyonları. E, arzın artıp hani talebin daha stabil kalacağı bir yıla başlayacağımız yönündeydi. Fakat e, yaptırımlar e, bu fiyatın içinde değildi. Yaptırımlar hikayesi biraz e, işi bozuyor. Biden gitmeden İran ve Rusya üstüne ciddi yaptırımlar açıkladı. E, bu arada yani yaptırım hikayesi yeni değil ama bir şekilde hep göz yumuldu bugüne kadar. Sonra atılan adımlar biraz daha Rusya ve İran'a zarar verecek türden. Bu iki ülkenin de bir gölge filosu var. Gölge filo ne demek? Resmi gay- olmayan gayri resmi yollarla yaptığınız petrol ihracatını aslında gölge filo deniyor. Bunlar böyle çok eski gemilerden, tankerlerden oluşan bir filo e, ve mobil bir şekilde sürekli petrol ihraç ediyorlar. Tekil olarak bu tankerlere konulan yaptırımlar yoktu. Şimdi bu sefer Biden'ın son yaptırımlarında isim isim bu teknelere yaptırım uygulanıyor.
Trump bu uygulamayı devam ettirir mi sence?
Ee, evet, Trump'ın da bu uygulamayı devam ettirme niyeti var. Ee, En son biliyorsunuz işte Hazine Bakanı Scott Bessent'ın Senato'da yaptığı bu oturumda, yani kabul oturumunda bunları tam tersi hatta arttıracaklarını söyledi. Yani yumuşatmasını geçtik, arttıracağını söyledi. Devamını bekliyoruz yani oradaki yaptırımların. Bu açıdan yani seksen dolarların üstüne çıkıp çıkmayacağını izleyeceğiz. Tamamen yaptırımların kaynaklandığı bir süreç. Çünkü Çin ve özellikle Hindistan bu iki ülkeden ciddi anlamda petrol ithal ediyor. E bu iki ülkede zaten ekonomisiyle e, dünyanın en büyük petrol kullanıcıları.
Evet.
E, o açıdan hani farklı alternatiflere yönlendiğini basından takip ediyoruz. İşte geçen Financial Times'a haber vardı. İşte Hindistan ciddi mesela Orta Doğu petrolüne e, yönlendiği yönünde haberler vardı. E, bu da rekabeti arttırıp fiyatları yukarı çekiyor. E, o yüzden hani bakın yani rekabet mi baskın gelecek yoksa arz yönlü, tekrardan arz yönlü e, baskıları mı konuşacağız? E, burada olumlu ve olumsuz iki tane senaryo var. E, ama göreceğiz. Yani bizim için seksen doların çok üstü pek iyi değil. Belki birazdan havacılıkta da konuşuruz. Yani seksen doların üstü Türkiye'ye bir tık zarar verebilir. Ha, yani çok böyle korkmaya gerek var mı? Yok. Çünkü zaten iki bin yirmi dört ortalaması da çok böyle hani düşük yerlerde değil. Ama yani seksen üstü kalması bizim için tabii ki daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Havacılıkla istersen devam edelim. Petrolden hemen sonra. Yani trafik verilerini de takip ediyoruz. İşte fena olmayan veriler var. iki bin yirmi beş yılında da aslında Türk Hava Yolları da iyi başladı. Çok yani son aylarda konuşulmadığı kadar konuşuluyor. Burada bir de savaş atmosferi, işte jeopolitik durumlar havacılık tarafını etkiliyordu. Yani bir gergin bir ortam e, meydana geldiğinde hemen havacılık tarafına satış geliyordu.
Tabii Orta Doğu'da özellikle.
Burada en son işte Gazze ateşkesinden sonra belki işte Ukrayna ile Rusya temasları da e, olmaya başlayacak şimdi. E, bu durumlar nasıl etkiler sence?
Ya olumlu etkilemesini bekliyoruz. Zaten bu sene için beklentiler çok iyi. Geçen seneden daha iyi gözüküyor. O açıdan yani tansiyonun düşmesi de burada belirleyici. Ama işte biraz önce konuştuğum biraz işte yakıt hikayesi burada biraz havacılığı baskılayabilir. Yani şu an için o seviyelerde değiliz. Yani seksen dolarlar zaten havacılığın savaştan sonra zaten hani aşina olduğu bildiği seviyeler.
Evet.
Buna göre zaten hedge mekanizmaları var. Ama hani doksan ve üstü biraz e, bu sefer maliyetlerde personelin payından daha çok böyle yakıtı konuştuğumuz bir e, kompozisyon yaratabilir havacılık sektöründe.
Hmm. Baş aktör olacak yakıt.
Baş aktör olur. E, ama onun haricinde yani buralarda kalıp hatta belki biraz yetmişlere doğru bir gevşediği ortamda havacılık için gayet iyi bir sene olur diye düşünüyorum. Zaten sadece bizim hava yollarımız değil, yani dünyada da beklenti çok iyi. İşte Delta'nın iki bin yirmi beş beklentilerini biraz baktım yayına yine girmeden.
Hı hı.
İnanılmaz beklenti var. Yani toplam kurulduğundan itibaren en iyi finansal yılı olabileceğini söylüyor Delta C E O'su. E, ve premium koltukların, yani bu daha pahalı satılan biletlerin ciddi anlamda fark yaratacağını söylüyor.
Evet, faiz indirim döngüsüne girilince aslında, e, tüketicilerin artan alım gücüne bağlı olarak bu harcamaların da yükselmesi düşünülüyor I A T A de mesela bu sene yüzde sekiz artacağını öngörmüş, e, küresel yolcu trafiğinin.
Aynen. Evet, yani biz de bundan bence nasibimizi alacağız.
Hı hı.
Bir de bir savaş ortamı olduğunda işte havacılığı e, negatif etkilediğini, hemen savunma tarafında hemen pozitif etkilediğini görüyoruz.
Aslında savunma tarafına da buradan geçmek istiyorum.
Hı hı.
Yani bundan sonra böyle bir tabloyla çok karşılaşmayız gibi geliyor bana. Yani sürekli ters korelasyonla devam eden bir ortam vardı. Belki artık beraber gidilen bir ortam olacak.
Evet.
Savunma verileri de çok iyi geliyor.
Hı hı. Ya savunma alanında tüm dünyada işte önemli gelişmeler, atılımlar söz konusu. Şu anda ekonomik durumda oldukça sıkıntıda olan Almanya'da bile işte otomotivden altyapısına, inşaatına pek çok sektörde problemler, genel olarak imalat sektöründe problemler var. Ee, Soğuk Savaş'tan bu yana ilk kez NATO hedefine, yani gayri safi yurt içi hasılanın yüzde ikisi şeklinde savunma harcaması hedefine ulaşılıyor. E, Çünkü konjonktür bunu gerektiriyor, bunu zorluyor. Savaşlar bitti diye de ben bunun sonlanacağını açıkçası düşünmüyorum. Sonuçta savaş çıktıktan sonra evet işte savunma harcamalarımızı arttıralım, savaş bittikten sonra geri düşürelim şeklinde bir durum söz konusu değil. Sonuçta bu bir gerçeklik. Ülkeler bu alanlarına yatırım yapmaları, önemsemeleri gerektiğinin farkındalar. Ve sonraki yıllarda da hem sektörü hem de sektörde faaliyet gösteren şirketleri olumlu anlamda etkileyecektir.
Bir de bize katma değerli ihracat ihtiyacımızı herhalde en çok savunma tarafı karşılıyor gibi.
Kesinlikle, yani sektörün zaten en önemli şeyi o. Yani kilogram başı altmış beş dolara çıktık. Çok iyi bir rakam bu. Yani diğer sektörleri göz önünde bulundurursak artık daha katma değerli bir savunma ihracatımız var.
Hı hı.
Türkiye eskiden, yani diğer sektörlerde olduğu gibi biraz böyle teknolojiye tedarik yaratan bir ülkeydi. Yani teknoloji üreten bir şirketin işte alt komponentlerini üreten, onlara tedarik sağlayan bir ülkeydi. Savunma tarafında biraz bunun değiştiğini görüyoruz. Biraz da artık daha katma değerli ürünlerimiz var. Mesela bu sene Avrupa'ya hani ciddi, mesela Aselsan'ın ciddi İtalya ve Fransa'ya işte A E S A radarlarını ihraç ettik.
Hı hı.
Ee, yine yine FLIR radarı Aselsan'ın on altı ülkeye ihraç edildi. Yani artık daha böyle Avrupa'ya, Avrupa seviyesindeki en katma değerli seviyedir dünyada. Yani en yüksek katma değer ürünü isteyen pazardır. Oraya bile artık ürün verebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu savunma sanayimizin geldiği noktayı gösteriyor bence.
Tabii bu bir de yatırımlar galiba savunma sanayi şirketlerinde erteleniyor çoğu zaman.
Hı hı.
İzin alınıyor kuruldan ve geç paylaşılıyor. E, o yüzden aslında yatırımcılar bunu çok sıkı takip edemiyor gibi görüyorum ben yani.
Evet, bir de tabii şey, nakit akış hikayesi çok e, problemli savunma sektöründe ama ya şöyle, o bir sorun, evet.
Evet. En zorlayan konulardan biri.
Hep aynı yerden eleştiriliyor savunma sektörü. Fakat biraz backlog tarafını da ciddi bir güvenlik marjı yarattığını unutmamak lazım.
Evet.
Tarihin en iyi yerlerindeyiz backlog'da.
Evet.
Nakit akış problemli ama kamu da onu bir şekilde optimize ediyor yani. Bir şekilde oradaki sorunları örtbas ediyorlar diye düşünüyorum.
Evet, bankacılığa geçelim. BOFA'da bugün bir rapor paylaşmıştı. Hatta raporun başlığı dikkatimi çekti. Yani P P P partisine geç kalmayın diye.
Hı hı.
<laughs> P P P de benim bildiğim kadarıyla kredi karşılığı ayrılmadan önceki kar anlamına geliyor. Yani bayağı olumlu bir rapor yazdılar ve hedef fiyatlarını güncellediler. Burada raporlar bana kalırsa devam edecek ama iki bin yirmi beşin tabii ki konusu faiz indirimi ve kredi büyümesi olacak gibi. Faiz marjlarının işte iyileştiriliyor olması, bankaların buradan gelir yazıyor olması nasıl etkileyecek sizce?
Ya faizlerdeki gerilemeyle birlikte tabii ki bankacılık sektörünün karlarında da bir iyileşme bekleyebiliriz. Sonuçta sektörün en temel dinamiklerinden biri. E, faizlerin arttığı dönemde karlılıklar azalırken işte düştüğü dönemde de artıyor. Ama işte önceki programda da konuştuk. Hatta şirket şirket verileri de çıkarttık. Bankalardaki bu kredi ve mevduatlardaki vade uyumsuzluğu eskisi kadar çok lehlerine değil. Yani yine lehlerine tabii ki yine e, olumlu etkilenecekler ama eskisi kadar değil.
Hı hı.
Yani şunu demek istiyorum. Verdikleri krediler eskisi kadar uzun vadeli değil ve topladıkları mevduatlar da eskisi kadar kısa vadeli değil. E, sonuçta belli bir dönem ekonomik belirsizliğin de yarattığı etkiyle çok uzun vadeli kredi veremediler. E zaten makro ihtiyati tedbirler de bir yandan devam ediyor. Hem Türk lirası kredilerde hem yabancı kredilerde büyüme sınırları aylık. E mevduat tarafında da ya politika faizinin yüzde elliye çıktığı dönemde artık hani buraların tepe noktası oldu. Bundan sonra gerilemeye başlayacağı yatırımcılar nezdinde de biliniyordu. Mevduatlardaki vade ayarlamasını hani buna göre yaptılar. O yüzden dediğim gibi olumlu anlamda etkisini göreceğiz ki raporlarda da sürekli bahsediliyor. Net faiz marjlarında ve öz kaynak karlılıklarında iki bin yirmi beşte ciddi anlamda bir iyileşme bekleniyor. Ama ben bir de bu beklentileri bankaların, yani şirketlerin kendilerinden de görmek gerekir diye düşünüyorum. İşte
Evet, onları ben de merak ediyorum.
Hı hı.
dördüncü çeyrek sonuçları gelecek. Orada iki bin yirmi beş beklentilerini paylaşırlar. Onları da bir sonraki programda konuşuruz.
Konuşuruz, evet.
Yine çok konuşulan bir sektöre geçelim, gayrimenkule. Şimdi iki bin yirmi dört satış rakamlarına baktığımızda iki bin yirmi üçe göre yüzde yirmi artış görüyoruz. iki bin yirmi dördün Aralık ayında da iki bin yirmi üçün Aralık ayına göre yüzde elliden fazla bir artış var. Yani bunu neye bağlıyorsun abi?
Hiç faiz e, yani sıkılaşma döngüsünde gibi değiliz bu arada, yani inanılmaz.
Değilmiş gibi, evet.
Hem otomotivde hem gayrimenkul.
Evet, ikisinde de
Yani bu sadece işte para piyasası fonlarındaki ya da işte mevduattaki paranın realize edilmesi değil gibi. Yani farklı faktörler de var.
kesinlikle. Ya burada muhtemelen faiz indirimin beklentisi işte neredeyse Eylül ayından beri e, gündemimizde. İşte birazcık gecikti. Bizden daha erken olabileceğini de düşünüyorduk piyasa olarak. E, ama işte ertele ertele aralığa kadar geldi ama en sonunda geldi. Hani günün sonunda Aralık'ta faiz indi. E, bunun beklentisi var insanlar tarafından. Çünkü Türkiye'de ciddi bir stok sorunu var. Yani bunu daha önceki programlarda da konuştuk. Bu sene yine hani ruhsat izinleri fena değil ama hani geçmiş ortalamaların altında.
Hı hı.
Ciddi bir stok artışı da beklemiyoruz yani biz iki bin yirmi beş ve yirmi altıda. Arz yaratma konusundaki problemlerimiz insanların işte gelecek kaygılarıyla birleştiği anda ciddi bir konut talebi yaratıyor bence.
Bir de kira tarafı da burayı destekledi. Yani mecbur bıraktı biraz.
Evet, artık kira çarpanları daha güzel yerlerde. Ee, işte on dört on beşler hani çok böyle hani aa iyiymiş falan dediğimiz noktalara geldik ki on dört on beş kira çarpanı aslında çok iyi bir kira çarpanı bence.
Evet.
Ya ben Amsterdam fiyatlarını falan biliyorum. Yani Avrupa'da falan hiç bu yıllar yok.
Hem o hem de kiracı ile ev sahibi arasındaki işte kira krizleri biraz.
Evet, o, onlar da var. Ee, yani bir sürü destekleyen unsur var.
Ama yine de yani bu sayıyı destekliyor mu bilmiyorum. Yani fiyatlar çok artmadı. Evet, reel olarak düştük yani işte fiyat endeksinden izliyoruz onları.
Ama son aylarda bir toparlama var. Mesela Aralık ayında da enflasyon üzerinde bir artış olmuştu.
Evet, yani şeyin üstünde.
yüzde iki artmıştı konut fiyat endeksi.
Evet ama o mesela kalıcı olacak mı? Onu takip et. Ya, o çünkü yıl sonunun yani yıl sonu talebinin yarattığı bir fiyat artışı da olabilir.
Evet, evet tabii. Olabilir tabii. Hı. Ama faizlerin de sonuçta e, düşmesini bekliyoruz.
Şu an işte
O da tabii fiyatları olumlu yönde destekleyebilir.
evet olabilir. Aynen yani ya ilk altı ay biraz daha belki şey olur, dengelenme süreci olur ama ikinci altı ay yani artık faizle enflasyonun böyle iyice yaklaştığı anlar.
Hı hı.
İşte otuzlara doğru artık faize indiği noktalarda ciddi fiyat artışları, yani konutta ciddi fiyat artışları olabilir. Zaten bu beklentiyle şu anda ilgi var bence.
Hı hı. Mesela inşaat maliyet endeksi e, epeydir bu konut fiyatlarındaki artıştan daha yüksek seviyede gerçekleşiyordu. Son dönemde de o makas iyice azalmış durumda. Bu da sektör için iyi gelişmelerden biri.
Evet, iştah arttırabilir yani konut yapanın e, iştahını
Aynen.
Hı hı. Bir de sanki bir artı bir ve iki artı bire çok daha fazla bir ilgi var.
arttırabilir.
Hem işte çekirdek aile mevzusu, işte doğurganlık oranının az-, azalması, hem de işte sosyal konutlar mesela ilk defa şimdi deprem konutları bittikten sonra bir artı bir ve iki artı bir olarak yapılmaya başlanacağına ilişkin açıklamalar oldu.
Tabii tabii. Çok düştü.
Yani,
Bir de şey abi, o, yani o konutlar sirkülasyon daha fazla.
evet.
O yüzden yatırım amaçlı çok tercih ediliyor.
Yatırım amaçlı alan çok fazla kişi var.
İşte öğrenci de orada kalıyor, ilk evlenen de orada kalıyor, bekar da orada kalıyor.
Evet.
Yani o, o konut daha e, pazarlanabilir bir konut.
Belki bir yıl iki yıl oturup sonra çıkıyor yani.
Evet.
Evet, sirkülasyon çok yüksek.
Ama oturum amaçlı da alan sanki arttı gibi.
Ya o, o da olabilir. Geçmişe göre bence o, o sayılarda şey var, azalma var.
Hı hı.
Çünkü özellikle deprem ve seçimler biraz yabancının ilgisini kırdı. Bir de üstüne döviz bazında çok böyle şey vaat etmeyince, hatta döviz bazında pahalı kaldık.
Evet.
Döviz hani biraz baskılandığı için biraz farklı ülkelere gitti yabancı konut yatırımcıları. Ama tabii ki yine de tercih eden vardır oturum anlamında.
Sigortaya geçelim. Sigortacılık endeksi hem iki bin yirmi üçte hem de iki bin yirmi dörtte e, Borsa İstanbul'a damga vurdu. En çok yükselen endeks sigortacılık endeksi oldu iki bin yirmi üç ve yirmi dörtte. iki bin yirmi beşte de bu böyle olur mu? Çünkü işte rakamlar yine çok iyi gidiyor. Bir yandan da bir kısım fiyatlanmış gibi de gözüküyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hı hı. Ya burada olumsuz taraftan ana konulardan biri faizlerdeki düşüş olarak gözükse de ben bunun olumlu tarafının olacağını düşünüyorum. Çünkü son dönemde daha küçük çaptaki sigorta şirketleri bu yüksek yatırım gelirlerini elde edebilmek için poliçelerdeki prim fiyatlarını düşürerek pazar paylarını arttırmayı ve bu yatırım gelirleriyle karlılıklarını yükseltme amacı güttüler. Bu taraftaki gelir potansiyelinin biraz düşmesiyle teknik karlılık poliçe fiyatlarının normalleşmesiyle biraz daha olumlu tarafa dönebilir. Ama yine de faizler gerilese de hala reel anlamda çok ciddi kazançlar olacak yine yatırım tarafında.
Bir yandan tabii bazı sigorta türleri de çok daha revaçta. İşte tamamlayıcı Sigortalar, tamamlayıcı sağlık sigortaları ve farklı sigortalar. Bir yandan orta vadeli planda tamamlayıcı emeklilikle alakalı bir şey var. O dikkatimi çekmişti. iki bin yirmi beşin evet iki bin yirmi beşin son çeyreğinde tamamlayıcı emeklilik sisteminin geleceği konusunda o da O K S ile birleşecek bir yapı.
Sen onu evet bayağı şey yapmıştın.
Yani sadece O K S'den biliyorsunuz yani çok fazla vazgeçen, cayan oluyor.
Hı hı. İlk ayda.
Gönül Gönül evet ilk aydan millet vazgeçmek için birbirini eziyor ama tamamlayıcı bu tamamlandığında yani çalışan için bir de işveren de orada e, para koymaya başladığında, emekliliğine katkı sunmaya başladığında belki ortam değişebilir. Bu da belki sigortacılık tarafını da etkileyebilir diye düşünüyorum.
Sadece burada şöyle bir şerh düşeceğim. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Çok iyi bir üç senenin ardından e, yani iki bin yirmi beşe giriyor sigorta sektörü.
Hı hı.
Yani yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Sanıyorum yirmi üç ve yirmi üç aralarında en iyisiydi diye hatırlıyorum.
Evet.
İnanılmaz bir getiriden bahsediyoruz yani.
yirmi üç yirmi dört getiri lideri zaten.
Evet, inanılmaz. iki bin yirmi ikide de iyiydi diye hatırlıyorum. Yani tam anımsa, yani tam böyle hatam varsa affolsun ama o sene de bence iyiydi.
Y- evet iyiydi.
Sadece bu üç senenin arkasında biraz hani böyle işlerin en iyi olduğu yerler, en çok işte
Hı hı.
Evet.
büyüyen işte A U M, işte asset under management, işte bu yönetilen para. Yani sanki böyle her şeyin çok iyi olduğu yerler biraz hani korktuğumuz da yerler ama bir yandan da çok destekleyici her şey.
Hı hı. Hayat dışı tarafı konuşuyoruz hep. Hayat tarafında da mesela senin dediğin gibi, e, emeklilik konusu sürekli gündemde ve insanların da, e, belli bir birikimlerini bu bireysel emeklilik tarafında, ka-, bireysel emeklilik tarafına kaydırdığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu yönetilen, evet, bu A U M'ların büyümesini, dolayısıyla şirketlerin bu taraftan elde ettikleri gelirin de yükselmesine sebep oldu.
Artık birikim yapıyorlar orada yani. Evet.
E bir de faizler indikçe sonuçta, e, bireysel tarafta artan kredi hacmiyle bu poliçeler de, e, yükselecek. Bu da şirketler için ayrı bir, e, güzel konulardan biri.
Varlık yönetime geçelim. Yeni bir şirket daha geliyor Borsa İstanbul'a. Dünya Varlık Yönetim. Geçtiğimiz haftalarda Sümer Varlık Yönetimi konuşmuş.
Onu da konuşmuştuk bu arada hatırlıyorsan bir önceki programda.
Evet, evet. Ve dördüncü halka açık varlık yönetim şirketi olacak.
Son dönemde borsa tarafına ilgi var varlık yönetim şirketlerinde. Genelde şirketlerin borsaya açılma motivasyonu bizim için, yani biz yatırımcılar olarak çok böyle önemlidir. Yani niye diye hep bir sorgularız. Çünkü bazen problemli şirketler de açabilirler. Neden? Çünkü burası dünyanın en güzel kaynak yaratma yeri.
Evet.
Faiz yok, bilmem hiçbir şey yok. Çok güzel para. Fakat buradaki hikaye biraz aslında sektördeki canlılığı da bana gösteriyor. Yani önce işte Sümer'in gelmesi, üstüne dünyanın gelmesi. Demek ki yani burada bir fırsat var ve işte oradan bir kaynak yaratalım. Faizler çok yüksek, yani borçlanma maliyetleri şu an çok yüksek.
Hı hı.
Arzdan bu kaynağı yaratalım ve büyümemize bir katkı sağlasın diye düşünüyorum.
Hı hı.
Belki şirketle ilgili de şey, detaylara gireriz ama yani arzın motivasyonu ben bu olduğunu düşünüyorum daha çok.
Evet, çünkü gelecek sene de mesela bankalardaki bu tahsili gecikmiş alacak rasyolarının yükselmesi bekleniyor.
Evet, evet.
E, sonuçta bu ihalelerin, e, frekansı da sürekli artacaktır. E, e, firmalar da ellerinde Bu e, satışları kullanabilecek nakit olmasını istiyorlar, temenni ediyorlar.
Evet, büyük bir, yani sektörün büyük oyuncularından biri. Yani gelecek varlıkla böyle ikisini beraber değerlendirebiliriz. Yani iki büyük oyuncu var.
Kaçıncı sırada bir veri var mı abi?
Aktifte birinci ama işte de değişik metrikler var. İşte aktifte dünya birinci, başka açıdan gelecek birinci ama yani bunlar böyle yüzde yirmi civarı bir e, pazar payına sahip iki şirket.
Hı hı. Pazar payı var.
Yani ikisi böyle sektörün ana iki kolonu gibi düşünebiliriz. Diğerleri daha küçük montanlı şirketler. Yani yıllardır olan bir şirket. E, E, Dünya Lüksemburglu bir grubun abi.
Dünya kimin iştirakiydi bu arada? Lüksemburg.
E, E B R D ile ortaklıkları da var.
Hı hı. Çünkü halka açık şirketlerin de yönet, varlık yönetim şirketi var ya, dedim onlardan biri miydi diye.
Ha yok değil. Büyük dediğim gibi bir şirket. iki bin sekizden bu yana farklı isimlerle faaliyet gösteriyorlar. İşte en son iki bin yirmide faaliyet izni almışlar.
Hı hı.
Yani
O isim değiştirme nedeni de kısaca istersen.
o vergi avantajları var.
Evet evet beş yılda bir değiştiriyorlardı ondan kaynaklı.
Evet. Vergi avantajları var. O açıdan değiştiriyorlar. E, yani iyi bir, yani sektör için bence iyi. Buraya ilgiyi de arttıran bir arz.
Hı hı.
Çünkü şu an insanlar işte niye arka arkaya Sümer üstüne dünya deyip varlık yönetim sektörüne bakmaya başladılar.
Evet.
Bu açıdan varlık yönetimi önemli. Önümüzdeki yıllarda bu sektörü daha fazla konuşacağız. Çünkü uzun yıllar sonra bir sıkılaşma döneminden geçiyoruz. E, uzun yıllar sonra ilk defa faiz çok yüksek, e, ve N P L'ler bozuk. Biz çok uzun bir düşük faiz döneminden geçtik. E, ve bu, bu yüzden bu varlık yönetim şirketleri pek böyle konuşulmadı. Ama artık e, bence bu şirketler e, daha fazla konuşulacak. Çünkü o sorumlu alacaklarını alıp bankaların bir şekilde tahsilat ederek e, sektörü rahatlatan e, yapılar.
Evet.
O açıdan daha fazla konuşulacağını düşünüyorum ben.
Son olarak banka dışı finansa bakalım. Bunu da son yayınlarda çok konuşmuştuk. O yüzden çok kısa özet isteyeceğim sizden.
Hı hı. E, verilerini verebiliriz. Kasım ayı verileri geldi en son.
Evet.
İşte faktoring sektörünün toplam karında yüzde bir virgül altılık bir yükseliş var. Önceki aya göre, geçtiğimiz yıla göre de yüzde elli altı. Leasing'de de önceki aya göre yüzde otuz dörtlük bir büyüme var. Geçtiğimiz yıla göre yüzde otuz azalmış net karı. Hep konuşuyoruz. Faizlerdeki düşüş burada ilk etapta leasingi biraz daha olumlu etkileyecek. Aynı bankalarda ol-, olduğu gibi kredi ve mevduatlardaki, yani fonlarındaki vade uyumsuzluğu sebebiyle, e, takip edeceğiz bu sektörleri de.
Ee, yani ekstra bir şey yok.
Senin söylemek istediğin son olarak.
Vade uyumsuzluğu hikayesine katılıyorum. Onu merak ediyorum ama düşen faizlerin e, bu sektöre de illaki bir yansıması olacak. E, yatırım işte arttıkça yani ikinci altı ayda biraz daha leasing tarafında e, bakarak olabiliriz.
Evet. Sadece finansal açıdan değil, operasyonel açıdan da tabii etkileme, e, olasılığı var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Senin ağzına sağlık abi. Biz teşekkür ederiz.
Gelecek ay sektörel görünümde yine buluşacağız. Bültenlerimizi ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın.